Bugün 23 Nisan, dalgalansın bayraklar, yankılansın sokaklar, sevinsin tüm çocuklar. Bugün 23 Nisan, uçuşsun kelebekler, neşe dolsun yürekler, her günden daha güzel, bugün 23 Nisan. 23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, her bugün neşemiz. Elimizi bize rüzgar 23 Nisan, kutlu her yanı geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı yaşa 23 Nisan.
Ellerinde bayrakları meydanlara akıyor. Hepsi kol kola, yüzleri gülüyor, mutluluktur bize. 23 Nisan. Küçük hanımlar, küçük beyler, dünya çocuklarını davet ederler. Kardeşlik duygusuyla eğlenirler, barıştır bize. 23 Nisan.
Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Açtığım yolda, gösterdiğim hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün 23 Nisan 2025 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yılı. 23 Nisan 1920'den bu yana Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır. GAZİ, ülke işgal altındayken, ülke yokluklar içerisindeyken, ülkede ülke sorunlarına kafa yoracak entelektüel insan yokken ben bilirim dememiş, bir meclisin kurulmasına karar vermiş, ülkenin dört bir yanından gelen temsilcilerle kurduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış, Cumhuriyeti ilan etmiş. Bu meclis anayasa yapmış, devrimleri yapmış, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmıştır. GAZİ hiçbir zaman ben bilirim dememiştir. Hiçbir zaman tek adam olacağım dememiştir. Hiçbir zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yok saymamıştır. O milletine güvenmiştir, demokrasiye inanmıştır, hukuka inanmıştır. Demokrasiye, egemenliğe o kadar inanmış ki meclisin açıldığı günü 23 Nisan 1924'te Ulusal Egemenlik Bayramı olarak ilan etmiştir. Atatürk Ulusal Egemenlik Bayramı'nı 23 Nisan 1929'da çocuklara armağan ederek 23 Nisan'ı Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı olarak ilan etmiştir. Dünyada kutlanan tek çocuk bayramıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yılında hukuku, Milli iradeyi yok sayan, demokrasiyi kendi amaçlarına ulaşmak için araç olarak kullanan bir junta yöntemiyle karşı karşıyayız. Demokrasiyi, hukuku, insan haklarını mumla arar oldu. Askeri junta yöntemlerini yapmadığını Recep Tayyip Erdoğan tek adam rejimi yapmaktadır. Ülke açık cezaevine çevrilmiştir. En küçük bir eleştiriye dahi tahammül edilememektedir. Ülkede sendikacılar işçilerin haklarını savundukları için, iş adamları iktidar eleştirdikleri için, gazeteciler, televizyoncular haber yaptıkları için, sokaktaki vatandaş konuştuğu için, barolar, avukatlar hukuk devleti savundukları için, belediye başkanları halka hizmet ettikleri için tutuklandılar. Hukuk devleti ve demokrasi askıya alındı. 19 Mart 2025 günü hem yargı eliyle hem de kendini bilim adamı sayan bir takım kişiler eliyle darbe yapılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun diploması hiçbir hukuki dayanak olmaksızın iptal edilmiş. Diploma iptaliyle sadece Ekrem İmamoğlu diploması iptal edilmemiş, hukuk askıya alınmıştır. Dünyanın hiçbir yerinde, Afrika'da ya da Güney Amerika'da adını duymadığımız kabile devletlerinde dahi olmayacak bir uygulama ile Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edilmiştir. Diplomayı iptal edenin iptal yetkisi yoktur. İptal edenin iptal hakkı yoktur. Diploma iptalinde hiçbir hukuki dayanak yoktur. İptal kararını verenler o kadar acizdirler ki iptal kararı bir gerekçe yazamadıkları için kararı Ekrem İmamoğlu'na tebliğ edememişler, kamuoyuyla hala paylaşamamışlardır. Kendilerine hizmet eden 3 kişi bulmuşlar. Bunlardan oluşturdukları bir komisyon hukukiliğinden, etikliğinden, ahlakiliğinden bahsedilemeyecek bir kararı dayanak yaparak diplomanın iptali yönünde karar verilmiştir. Tabii ki diploma iptali yetmeyecekti. İtibar suikastı yapmadan tek başına diploma iptaliyle yetinmeyeceklerdi. Hemen diploma iptalinin sabahında sanki terör örgütü liderine baskın yapar gibi evine yaptıkları baskınla Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına aldılar. Sebep güya yolsuzluk ve terör bağlantısı. Her türlü yalana dolana, hileye rağmen terörle bir bağ kuramadılar. Ellerinde hiçbir delil olmadan 3 tane gizli ama özünde yalancı tanığın iftira dolu ifadesiyle Ekrem Başkan'ı tutukladılar. Ne kadar çamur atarsanız atın, o çamur Ekrem Başkan'a yapışmayacaktır. Ne yaparsanız yapın, ne kadar iftira atarsanız atın, sizin yalanlarınız, iftiralarınız, hukuksuzluklarınız Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını engellemeyecektir. Elbette bu yapılan hesabını bağımsız yargıda soracağız. Yapılan yolsuzluklar, hırsızlıklar kimsenin yanına kar kalmayacak. Elbette Türkiye Cumhuriyeti yeniden hukuk devleti olacak. Tam bağımsız, demokratik bir ülke olacak. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşması, demokratik, adil ve mertçe bir yarışın olacağı seçim sandığının kurulması, bu adaletsiz ve hukuksuz düzenin ortadan kalkması için başlattığımız imza kampanyamız halkın yoğun ilgisiyle devam ediyor. Aksaray merkezde Kent Meydanı'nda saat 11 ile 17.30 arası, Kafeler Caddesi'nde saat 16-21 arası, Ve semt pazarlarında saat 11-15 arası açtığımız standlarımızda ve il başkanlığımızda, diğer ilçelerde de ilçe başkanlıklarında demokrasiye ve milli iradeye destek olmak isteyen tüm vatandaşlarımızı imza kampanyasına davet ediyorum. Atatürk'ün yurtta sulh, dünyada sulh sözleri bizler için vazgeçilmez bir prensiptir. Bu ülkede Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Müslümanı gayrimüslimiyle, Sünnisi, Alevisiyle hepimiz barış içinde kardeşçe yaşayacağız. Bizler Filistin'de, Gazze'de yaşanan mezalime de sonuna kadar karşıyız. Gazze'de yaşanan Amerika-İsrail terörüne, Filistinlilerin vatanından sürülmesine sonuna kadar karşıyız ve buna sebep olan Amerika ve İsrail yönetimini kınıyoruz. Kıymetli yol arkadaşlarım, şu anda anıtın önünde bir bize ait çelenk var, bir de Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çelengi var. Valilik binasına bakarsanız da bir Cumhurbaşkanı'nın posterini, bir de Türk bayrağını görüyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın yenilmez başkomutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ilk ve ebedi Cumhurbaşkanı, ulusumuzun önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posteri görülmüyor. Bunu sizlerden, bizlerden, halkımızdan saklıyorlar. Atatürk'ün posterinden korkuyorlar. Atatürk'ün anıtından korkuyorlar. Ulusal egemenlikten, demokrasiden, halk iradesinden o kadar korkuyorlar ki bayramın dahi içini boşalttılar. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün. Bugün kurtuluşun, kuruluşun, devrimlerin ilk fitilinin yakıldığı gün. Bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ülke ve şehir yönetenlerinin verdiği değer ortada. Bir çelenk dahi koymaya tenezzül etmiyorlar. Siz ne yaparsanız yapın bu milletin içindeki Atatürk sevgisini yok edemeyeceksiniz. Sizler de diğer Atatürk düşmanları gibi tarihin tozlu sayfalarında yerinizi alacaksınız. Elbette biz 23 Nisanları yine çocuk bayramı olarak kutlayacağız. Elbette biz 23 Nisanları yine ulusal egemenlik günü olarak kutlayacağız. Biz inanıyoruz ve güveniyoruz, her şey çok güzel olacak. Demokrasimizin, özgürlüğümüzün ve bağımsızlığın meşalesinin yakıldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümünde atamızın çocuklarımıza armağanı 23 Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyor.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.